Bu kadar naat yazıyorlar hocam?
Şimdi şiir güzele yazılır. Güzelliğin olduğu yerde şiir kaçınılmaz. Peygamberimiz gerek hayatı, gerek fiziği, gerek oturması, kalkması, her şeyiyle şiire bu kadar müsait, bu kadar ilham verici bir kişi düşünülemez ki. Çok rahat yazılır.
Muhteşem bir tablo var karşıda.
Elbette, elbette. Çok şiiri harekete geçen, şiir de onun emrinde ve çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bunu şaşkınlıkla tespit ettiğimi söyleyebilirim. Divanlar malumdur. Önce tevhid ve münacat, Allah'a yazılan şiirler, daha sonra peygambere yazılan şiirler. Allah için kaleme alınan şiirler naat-ı şeriflerin yanında çok sönüktür. Çok ilginç.
Evet, evet, çok ilginç.
Niçin? Çünkü Allah'ı övmeye kul kelamı yetmiyor. Secdede olan kalemi kaldırıp koşturamıyorsunuz. Hangi teşbihi yapacaksınız? Hangi sanatı yapacaksınız? Kul kelamı Cenab-ı Hakk'ı övmede tutuktur, acizdir. Allah kendini nasıl anlatmışsa öyledir. Biz ona laf katamıyoruz. Ama Peygamberimiz gerçekten somut bir insan, bir beşer, bizim gibi bir insan. Dolayısıyla her türlü sanata yol açık. Tevhid ve münacaat, yani Allah'a yazılan şiirlerde iki büklüm olan kalem, söz peygambere geldi mi şaha kalkıyor.
Coşuyor değil mi?
Evet, coşuyor.